herkese merhaba kanalıma hoş geldiniz. Shorts olarak yolladım videoyu ama normal video olarak da çekilişi duyurmak istedim. Bir çekilişimiz var. 200 TL'lik bir para çekilişimiz var. Şartlarımız videoya like atıp kanalıma abone olup yorumlara katılıyorum yazmak yeterlidir. Herkesin katılmak için bir hakkı bulunmaktadır bilginiz olsun. Her 200 abonede bir böyle çekilişlerimiz olacak. Tabii bu para sembolik. Hani kazanan arkadaşımıza zaten İban yoluyla ulaştıracağım parayı. Ee, bakalım şu an bakın 1480 aboneyiz. 1600 abone olduğumda çekiliş Açıklanacak bilginiz olsun. Şartlar dediğim gibi videoya like atıp kanala abone olup yorumlara katılıyorum yazmak. Çekilişe katılmanızı rica ediyorum. Güvercin çekilişi yapmayı düşündüm. Kanalımızın formatının dışa çıkmak istemedim ama herkes güvercin beslemiyor. Kimisi yani sevmiyor ilgisini çekmiyor. Kimisi beslemek istiyor yeri yok. O yüzden dedim para çekilişi olsun. Hani herkese hitap eden bir çekiliş olsun. Böyle düşündüm. Katılmanızı rica ederim. Artık her 200 abonede bir çekiliş olacak. Dediğim gibi 1600 abone olduğumuz an direkt olarak açıklanacak çekiliş. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.